Manisa İl Milli Eğitim Müdürlüğü Ar-Ge Birimi tarafından hazırlanan özel eğitim gereksinimi bulunan öğrencilerin eğitimcilerine Doğru İletişim Becerisi Eğitimi Projesi Zafer Kalkınma Ajansı desteğiyle gerçekleşti. Yunus Emre ilçesinde farklı okullardan ve farklı branşlardan kırk üç öğretmenin katıldığı eğitim, dokuz Eylül Üniversitesi Özel Eğitim Bölümü öğretim üyesi Doktor Filiz Karadağ tarafından verildi.
Projelerde gönüllüyüz. Çünkü biliyoruz ki
Eğitimde engelli bireylere karşı nasıl bir tutumda olmak gerektiği, özel eğitime ihtiyaç duyan bireylerin özel yetenekleri varsa nasıl keşfedilebileceği, basit zeka oyunlarıyla nasıl yönlendirme yapılabileceği konuları ele alındı. Muradiye Engelsiz Yaşam Merkezi'nde özel eğitim gören öğrencilerle bir araya gelen öğretmenler şarkılar söyledi, oyunlar oynadı. Manisa İl Milli Eğitim Müdürü Mustafa Dikici yaptığı açıklamada şunları söyledi.
bu bizim Manisa Milli Eğitim Müdürlüğümüzün Ar-Ge biriminin hazırlamış olduğu bir proje. Gene aynı şekilde Zafer Kalkınma Ajansı'nın desteklediği, kısmen finansını sağladığı bir proje. Amacımız burada özel eğitim öğrencilerimizle öğretmenlerimizin iletişimini sağlayabilmek. Yani şöyle ifade edeyim. Takdir edersiniz özel öğrencilerimiz, özel eğitime gereksinim olan öğrencilerimizle öğretmen arkadaşlarımız arasında iletişimi doğru sağlayamazsak eğitimin kalitesini yükseltemiyoruz. Bir de şöyle bir durum var. Elbette bizim öğretmenlerimiz pedagojik anlamda eğitim almışlardı. Her öğretmen üniversiteden mezun olurken pedagoji alıyor. Ama buradaki özel öğrencilerle iletişim farklı. Bu daha sonradan gelişen durumlar. Bizim bu işin uzmanları var. Özel eğitim öğretmenlerimiz var ama özel eğitim branşında olmayan öğretmenlerimiz de var. İşte bizim amacımız özel eğitim branşında olmayan branş öğretmenlerimize bu eğitimi vererek özel öğrencilerimizle öğretmenlerimizin iletişim, iletişimini doğru sağlayabilmek.